Türkiye günlerdir TV5 Haber'in Mardin'de ortaya çıkardığı caminin kiliseye çevrilmesi olayını ve geniş çaplı manastır kilise restorasyon çalışmalarını konuşuyor.
Onlar Avrupa amacıyla şey yapıyorsa biz de tabii Allah'a havale ediyoruz.
Ancak Diyarbakır'da ortaya çıkan bu görüntülerde görenleri şaşkına çevirdi. Bu çocuklar Müslüman ailelerin çocukları. Bu papaz yakın zamana kadar Diyarbakırlı Müslüman bir vatandaşımızdı.
Ve insanları gerçekten Mesih'e getirmekse ben misyonerim.
Dinlerarası diyalog faaliyetleriyle start alan ve büyük bir tehdide dönüşen misyonerlik çalışmaları.
Buradaki cemaatin hepsi Müslümanlıktan Hristiyan olan gençlerdir.
Türkiye her geçen gün biraz daha inancından, kültüründen uzaklaştırılıyor ve işte karşımıza bu görüntüler çıkıyor. Burası Diyarbakır'da Urfa Kapısı'nın hemen girişinde Süryani Kilisesi'nin karşısında bulunan Protestan Kilisesi.
Anormal bir şekilde para teklifi vardır. Adamın zaafından yararlanma vardır.
2003 yılından itibaren yapımına başlanan bu kilisenin papazı ise Ahmet Güvener isimli, sonradan Hristiyan olmuş bir vatandaş.
Benim Hristiyanlığa ilgi duymam.
Kilisede röportaj teklifimizi kabul eden Ahmet Güvener, muhabirimizle sohbet ederken kameralarımıza bu şok görüntüler takılıyor. Pazar ayininden çıkan bu çocuklar birer birer kafeterya bölümüne doğru yanaşıyor. Aralarında yabancı uyruklu olanları da dikkat çekiyor. Kameralarımızı fark eden bazı çocuklarsa gizlenmeye çalışıyor. Ama dikkat edin, bu kadının kucağındaki çocuk sizce kaç yaşında? Peki ya diğerleri? Sanki kilise değil de ilköğretim okulu gibi. Burak Diyarbakırlı Müslüman bir ailenin çocuğu. Ama misyonerlerin tuzağına düşen Burak şimdi dinini değiştirmiş.
Bir yıl oldu benim Hristiyan oluşum.
Daha önce Müslüman mıydınız?
Evet, Müslümandım. Sonradan Hristiyan oldum.
Gülistan, Ahmet, Ayşe, Fatma ve daha böyle birçok isim de tıpkı Burak gibi kandırılmış.
Yeni iman ettim.
Ne zaman?
Birkaç ay oldu diyeyim. En başta bir hocayla buraya geldik. Sonra da buradaki insanları gördük. Onlar gerçekten Mesih'in aşkıyla yanıyorlar ve Mesih onların yüreklerine dokunmuş. Bunu hayatlarında görmek çok güzel.
Daha önce Müslümandım. Ama 4 aydır gerçekten yani çok daha iyi.
Bu hayret verici görüntüleri gördükten sonra misyonerlik faaliyetlerinin artış göstermesine yönelik eleştirilerin ne kadar haklı olduğu, endişelerin bir vehimden ibaret olmadığı apaçık ortaya çıkıyor.
Şu anda 70'e yakın bir cemaat var.
Bunlar Müslüman olup sonradan Hristiyan olan 70 kişi mi?
Tabii.
Bu kişinin adı ise Timi. Sorularımızı serin kanlılıkla cevaplayan Timi Türk değil.
Ama siz buralı değilsiniz herhalde.
Burada değilim, yok.
Nerelisiniz?
Ben Montanalıyım.
Nereden buraya geldiniz?
Nedendir bilinmez ama Amerika'dan kalkıp da Diyarbakır'a taşınmış ve kendini dinine adamış. Tıpkı İsveç'ten kalkıp Mardin'e gelen Hristiyanlar gibi.
Ben buraya kiliseye hizmet etmeye geldim. Yani kilisede bir ihtiyaç duydum, gördüm. Onlar beni çağırdı, ben geldim.
Protestan Kilisesi'nin vaizi Ahmet Güvener'in şu açıklaması ise çok önemli. Zira Diyarbakır'da, Urfa'da, Adıyaman'da, Mardin'de artış gösteren misyoner faaliyetleri ve toprak satışının hangi amaca hizmet ettiği bu açıklamalardan sonra çok net anlaşılıyor.
Bütün uluslar İsrail'e saldıracak. Bu Tevrat yazıyor. Yani bütün kutsal kitap anlatıyor ve esirleme en sonunda anlatıyor. Evet. Ve o zaman İsa Mesih nasıl Musa denizi yardıysa İsa Mesih dağı yaracak ve İsrail oradan kaçacak.